Yirmi bir deniz mil efendim.
Bak, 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 bak. Gördün mü? Bir tane daha. Gördün mü? Şuna bak, atlayacak. Bak. Woo!
Jack, şimdiden Hürriyet anıtını görebiliyorum.
E buradan çok küçük tabii. <laughs> Ben dünyanın kralıyım. Woohoo! Woohoo! Woo!
Dünya tarihinde insan eliyle yapılmış hareket eden en büyük araç. Ve gemi yapımında uzman olan Bay Andrews onun her ayrıntısı için çalıştı.
Evet, onu ben bir araya getirmiş olabilirim ama fikir Bay Ismay'indi. O kadar büyük motorlar yapmıştı ki, öyle büyük bir gemi çizmiş ki kimse onunla boy ölçüşemez. Ve işte kızımız karşınızda. Bütün gerçekliğiyle denizde.
Şerefe.
Somon lütfen.
Sigara içmenden hoşlanmadığımı biliyorsun Rose.
Biliyorum. Hmm. İkimiz de kuzu eti alacağız. Az pişmiş ve biraz nane sos lütfen. Kuzu kuzu seversin değil mi canım?
Hmm.
Etini de sen mi kesip ağzına vereceksin Kel? Peki. Titanic adını kim buldu? Sen mi Bruce?
Evet, aslında büyüklüğünü ön plana çıkartmak istedim. Çünkü büyüklük sağlık demek, lüks demek. En önemlisi güç demek.
Doktor Freud'u bilir misiniz Bay Ismay? Erkeklerin büyüklük takıntısı konusundaki görüşleri belki ilginizi çeker.
Sana ne oldu böyle?
İzninizle.
Onun adına özür dilerim.
Zor bir kız Kel. Umarım başa çıkabilirsin.
Bundan sonra ne okuduğuna dikkat ederek başlayabilirim değil mi Bayan Brown?
Freud da kim? Gemide bir yolcu mu?
Gemi çok güzel, öyle değil mi?
Evet, İrlanda gemisi.
Hayır, İngiliz.
Hayır dostum, İrlanda'da yapıldı. Yapımında elli bin İrlandalı çalıştı. İrlanda elleri bunları kaya gibi sağlam yaptı. Adım Tommy Ryan.
Jack Dawson.
Merhaba.
Marbitio.
Merhaba. Çizdiklerinden para kazanıyor musun bari? Ha, unut onu dostum. Ağzında kuş tutsan onun gibilerin yanına yaklaşman imkansızdır.
Bütün hayatımı sanki daha önce yaşamışım gibi görebiliyordum. Bitmek tükenmek bilmeyen partiler, kokteyller, yatlar ve polo maçları. Hep aynı dar fikirli insanlar, aynı anlamsız sohbetler. Büyük bir uçurumun kenarında gibiydim. Beni kurtaracak kimse yoktu. Kimse umursamıyordu. Kimse fark etmiyordu.
Hey, neler oluyor ha?
Bunu yapma.
Geri çekil. Daha fazla yaklaşma.
Hadi. Elini ver de seni buraya çekeyim.
Hayır. Olduğun yerde kal. Ben ciddiyim. Bırakırım.
Hayır, bırakmazsın.
Bırakmazsın da ne demek? Bana neyi yapıp neyi yapmayacağımı söylemeye kalkma. Beni tanımıyorsun.
Atlayacak olsan atlardın.
Dikkatimi da dağıtıyorsun. Git başımdan.
Gidemem. Artık karıştım bir kere. Sen atlarsan ben de arkandan atlamak zorundayım.
Saçmalama. Ölürsün. Ölürsün.
İyi yüzücüyümdür.
Düşerken ölürsün.
Çok acıyacak. Acımayacak demiyorum. Doğrusunu istersen beni asıl endişelendiren suyun soğukluğu.
Ne kadar soğuk?
Dondurucu. Belki bir ya da iki derecedir. Hiç e, Wisconsin'e gittin mi?
Ne?
Orada çok çetin kışlar yaşanır. Ben orada büyüdüm. Çippa şelalelerinin yakınında. Misota Gölü buz tutmuştu. Küçükken babamla ben buzda balık tutmaya çıkmıştık. Buzda balık tutarken bir delik...
Buzda nasıl balık tutulduğunu biliyorum.
Özür dilerim. Sadece evden pek çıkmayan bir kıza benziyorsun da. Ha, neyse ben... Buz kırıldı ve içine düştüm. İnan bana o kadar soğuk suda, yani aşağıdaki gibi vücuduna binlerce bıçak saplanıyor gibi olur, biliyor musun? Nefes alamazsın, düşünemezsin. Sadece çektiğin acıyı düşünürsün. Yani o yüzden arka arkandan atlamaya pek hevesli olduğumu söyleyemeyeceğim. Ama dediğim gibi başka seçeneğim yok. Ama vazgeçersin de beni kurtarırsın diye umut ediyorum.
Sen, sen delisin.
Herkes öyle diyor ama kızmayın bayan. Geminin arkasından sallanan ben değilim. Hadi ver elini bana. Bunu yapmak istemiyorsun.
Ben Jack Dawson.
Rose DeWitt Bukater.
Bunu bir kenara yazayım ben bari. Hadi. Tutuyorum. Tutuyorum. Hadi. Hadi. Dinle, dinle beni. Seni tutuyorum. Asla bırakmam, tamam mı? Şimdi kendini yukarı çek, hadi. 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 Hadi, evet. Yapabilirsin, hadi. Ah, tuttum. Tuttum.
Ne oluyor burada? Geri çekil ve sakın kılını bile kıpırdatma. Hemen muhafızları çağır.